Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Apple Store oynuyoruz. Yani Apple Gallery. O havuz. Bu ne? At. <laughs> Ya da tek boynuzlu at. Evet, şimdi Tycoon'ımıza başlayalım. Böyle yollar var, gidiyoruz. Ve şimdi günün sorusu var. Siz en telefonunuzun markası nedir? İşte bunu yazın. Samsung olur. Ya da telefonunuz yoksa bilgisayarınız olur. Yaya geçidinden geçelim. Yok mu bize bir Tycoon buralarda ya? O hiçbir yerde. Aha, buradaymış Tycoon. Alalım şu Tycoon'ı. Aldım. Önceden oynamıştım. O yüzden biraz böyle oldu işte. Böyle paketlemecilerim var. Paketleyip gönderiyorlar. İyi çalış, tamam mı? Yoksa bak senin tepene çıkarım. Acaba beni paketlerler mi? Merak ediyorum. Şöyle şuraya geçelim. Niye beni paketlemiyorsun? Bu bizim Osman. Osman, ne kadar paramız olmuş? Of of of, o ne ya öyle? Ve hepsi benim. Ah, ah. Bakalım başka neler var. Duvarlar. O bayağı yüksek oldu. Nereye gitti adamlarım? He, şurada bir şey var. Kapı mı bu? He, burada. Lan adamlar nerede? Ha, oradaki koridorda olmalı. Bu ne? Kapı. Kendime ait herhalde. Oo. Güzelmiş. İyi kimse o koltuklar. Ve görevliler, ne istersiniz? Ben buranın patronuyum. Tamam anneanne, bir saniye.
Gördüm.
Ve oturalım.
Gördüm onları.
Tamam işte. Bugün kısa bir video çekmemiz istiyordum. Elimizde bir katana var.
Çöp kamyonunu hazırladım. Bitti.
Ne çöp kamyonu?
Bak bak bak. Şş, baksana. İyi olmuş.
Evet tamam, hadi güle güle kardeşim.
Şöyle de açıp
Hadi hadi güle güle. İyi çalışın.
kaldırabiliyor da. Şurada.
Ya hadi video. Tamam anne, bir saniye. Bugün kısa bir video olacak.
Bunu birkaç gün sonra... O ikinci kat mı aldım? Ve adamlarımız. Göremiyorum ki hiçbir şey. Aha karşıda bir adam daha var. Onu alalım. 5000 her şey 5000 lira oldu. Başka adam var mı? Ha orada. Hepsini alacağım. O ikinci kat. Hadi. Karşıda bir adam daha olmalı. Ya bir oraya bir oraya yoruldum ben de. Ya! Çıldıracağım ben. Ama bu güzel para kasıyoruz. İlk önce dropperlarımızı tamamlayalım. Karşıda bir tane daha olması lazım. İyi çalış, iyi çalış.
Abi dedem geldi. Hadi.
Tamam, küçük bir video çekiyoruz şurada, hadi. Burası dropper yeri.
Hadi ya.
Ha bak şurada merdivenimiz varmış. Dur iki de.
Ali abi dedem geldi.
Tamam gelsin. Tamam. Bugünlük bu kadardı. Başka zaman çekmeye devam edeceğiz. Görüşürüz.